Kurumsal iletişim departmanı başta da belirttiğim gibi kesinlikle markaların en kıymetli departmanlarından biridir bence. Çünkü kurumsal itibar aslında her şey. Siz ne kadar iyi ürünler üretiyor olsanız da ya da ne kadar iyi iletişime sahip bir firma olsanız da hem müşterilerinizle hem hissedarlarınızla hem iç çalışanlarınızla, yani iç müşterinizle bunu dışarıya yansıtamadığınız sürece markanızın bilinirliği ya da markanızın tercih edilebilirliği çok iyi seviyede olmayacaktır ya da istediğiniz hedefe varmayacaktır. Bu anlamda kurumsal iletişim departmanı markanın itibarını koruyarak doğru yerde, doğru zamanda doğru hamlelerin yapılmasını sağlayarak ya da kendi iç bünyesinde ürettiklerini dışarıya doğru aktararak sosyal paydaşları tarafından markanın doğru anlaşılmasını, bir aidiyet duygusunun oluşmasını, markaya sadakatle bağlanacak bir çevre oluşmasını sağlayabileceğini düşünüyorum. Bu da firmanın hem cirosunu hem de varlığını çok kuvvetlendirir diye düşünüyorum.